Ve Süperstar Life farkıyla sizler için Bodrum'un en büyük hadisesini patlatıyoruz. Ekranda gördüğünüz bu ünlü hadisenin ta kendisi.
Denenmişi denemek yok hiç olmadı kitabımda. Olduramazsın nasıl bir düşmek bu böyle gözden, süpermen olsan toplayamazsın.
Geçtiğimiz yaz Bodrum'da çekilen selülitli fotoğrafları basına yansıyan Hadise, bu yıl yine Bodrum'da fakat daha sakin bir sahilde güneşlenmeyi tercih ediyordu.
Hadi deli oğlan, hadi belime dolan, hele bir öp bakalım kızı dudağından.
Laf aramızda altmış üç kilodan elli beş kiloya düşen hadisedeki değişim fark edilmeyecek gibi değil. Bakar mısınız şu görüntülere?
Yaydan çıkan ok geri dönemez. Kimse kararımı değiştiremez. Ben daha başka ne söyleyeyim? Mesajımı almıştır o.
Sıcaklardan bunalan Hadise denize girip çıktıktan sonra kendisini hemen duşa atıyor.
Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer? Söylesene sevgilim, aşk kaç beden giyer? Her bedeni yaş sanan kaç tane o can değer? Aldatansa sevgilim bu oyunu kaybeder.